Hepinize merhaba arkadaşlar. Horror Gaming'in bir videosunda hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Mr. Meat 2'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bugünkü amacımız ana kapıdan kaçmak.
You all turned into pigs.
Şimdi oyunumuza geçtik. Şimdi etrafa bakalım. Eşyalar falan var mı yok mu diye. Biz hemen şu yukarıdan bir kart alak. Aşağı çak. Arkadaşlar bu biraz zor ya. İnanın var ya. Ama biz yaparız. Bizim önümüz engel yok. Şimdi etrafta bir gezinelim. <clears throat> İyi, bunu da bulduk. Güzel. Powder cement. Yani pudra. Toz. Arkadaşlar bu tür videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone ve like atmayı unutmayınız.
Hmm?
Odalara da bakalım.
Seems that this drink contained my father's concoction.
Dolaplara. Belki trak falan çıkar.
Is that possible?
O çıktı bile ne. Güzel. Trak şimdilik orada dursun. Biz de bu tozu götürelim. Biz kapıyı açalım. Bir şuralara bak da ondan sonra bir yapak. Belki eşya falan çıkar. Çıkacağını zannetmiyorum da zaten çıkmıyor herhalde. Bakayım, yok. Çıkmadı. Biz bunu götürelim. Şimdi bu odalara bakalım. Oo, Katik Place burada güzel. Makas. Şimdi biz bir kodu girelim. İnşallah doğru çıkar. Yanlış Allah.
Bu kod nasıl? Bu da yanlış. Allah'ım ya. Ne lan bu kod? İnşallah 214 olur. Ha, oldu. Süper. Biz hemen bir makas alalım. Bir dolabı keselim biz kilidi. Kestik güzel. Aşağıdan dolap falan keseceğiz. Ki, dolabın kilidini falan. Şimdi biz bunu da keselim. Güzel. Bundan bir şeyimiz kalmadı. Biz şimdi Andre'yle bir konuşalım.
Hey! Hi, I'm Andrew. I'm the policeman who helped capture Mr. Meat a few years ago.
Hadi ya, kısa kes.
I don't know what's going on now, but there seems to be quite a mess around here.
Adam kendini tanıtıyor bildiğin ya.
I have an idea. You can go to the reception control room and deactivate the emergency lockdown of the jail.
Allah'ım ya.
It's my idea, so it's up to you to prepare everything.
Hadi reis hadi.
Take this. I'm sure it'll help you.
Siliyorum güzel. İyi, bu da iyi, bu da iyi. Şimdi biz bunu götürelim arkadaşlar. Arabanı oraya bırakalım. Güzel bıraktık. Bazı eşyalar var, bulmak lazım. Lan oradaydı lan, altındaydı. Al onu al. Şimdi biz bunu götürelim. Bunu da bırakalım. Şimdi lastik'i de alalım.
Bunu da götürelim. <clears throat> Bunu da bırakak, güzel. Tamam, 3 eşya okey. Şu anlık bir anahtar elde ediyoruz. O da güzel. Şimdi Trakya alalım. Bir Trakya. Ya Trakya buradaydı, pardon. Yerini unutmuştum da yere aklıma geldi, tamam. Güzel. Güzel. Şu arabaya binelim. Güzel bindik, süreceğiz şimdi.
If only I could drive, I could get away with this thing. Well, I'm gonna try anyways.
Bir de kapıyı da kırdık. Domuzcuğumuz çıktı dışarı.
If I get out of here, I'm signing up for driving school.
Kaç. O güzel güzel güzel. Güzel gidiyoruz. Güzel.
Mıksilla arkadaşlar.
Şimdi etrafa bakalım. Mr. Meat kardeşi geliyor. Oo, beyaz örtü burada. Güzel. Oo, güzel fake attık. Kaç kaç. Oo, güzel kaç. Güzel kaçtık. Bu da güzel. Biz bunu bir götürelim, şöyle bırakalım. Şimdi çekmecelere de bakalım, dolaplara. Tamam, bıraktık, güzel. Mr. Meat kardeş geliyor.
Yine tuvaletlere bakalım. Mr. Meat kardeşi geliyor mu? Yok. Aa, geliyor lan. Lan kapıdan çıktı. Kullan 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 kullan. Erken bastım arkadaşlar. Bayağı bir erken bastım. Yani sıkıntı yok. Bazı eşyaların yerine şey. Şu anda çok bir şeyimiz kalmadı. Bir tavana çıkalım. Bir dışarı çıkalım. İnşallah domuzcuk yoktur. Kaç kaç. Oo, güzel fake. Çok güzel fake attık arkadaşlar. Tamam da takalım. Mr. Meat. Ona onun domuz da geliyor. Kaç kaç, ikisi de geliyor. Tamam, ucuz yırttık. Şimdi buralara bak. O çırak burada güzel. Pencereden atlayalım. Oo, Mr. Meat kardeş geliyor. Gel gel sen gel. Gelmesen olmaz. Atlayak şuradan hemen. Çok güzel fake'imizi de attık arkadaşlar. Aa, domuz oradaymış lan. Biz bunu şimdi üst kata götürelim. Odaya. Bize bunu bir çevirelim. Çevir çevir. Güzel çevirdik. Şimdi biz onu oraya koyalım. Örtüyü. Şimdi diğer örtüleri bulmak lazım. Onlar kaldı.
Şimdi buradaki örtü nerede? Aa, tam Mr. Meat gelmedi, güzel. Ama burada güzel. Güzel güzel güzel. Biz şimdi bunu da koyalım. Tamam, bunu da koyduk. Güzel. Şimdi son bir tane kaldı arkadaşlar. Son bir tane. Ha, Mr. Meat geliyor. Nereye gitti? Nereye gitti bu Mr. Meat? Adam geldiği gibi gitti. İşte böyle olacaksın Mr. Meat. Silahını orada unutmuş. Tamam, şunu da alalım. Son örtüyü. Güzel. Geliyor mu? Tamam gel. Aa, orada orada. Ana geliyor. Neyse fake'imizi atarız. Sıkıntı yok. Süper. Arkadaşlar çok süper fake'imizi attık. Tamam, çok güzel gidiyoruz. Şimdi bunu da koyalım. Güzel. İşte bu. Şimdi aşağı inelim. Şimdi pencereyi açacağız. Oradan içeri gireceğiz. Anahtarcığımızı alacağız. Güzel. <clears throat> Süper. Burada bir şeyler var mı? Yok. Başka bir şey yok mu? Bu ne? Adamlar çay kahve içmiş. 3 kişi. Dolaplara bakalım. Bunda bir şey var mı? Mermi. Anahtar burada, güzel. Şuradan çıkalım. Güzel. Oo. Geliyor lan, domuzcuk geliyor. Kilitlenmiş bura. Hala orada ya. Mr. Meat var. Allah'ım. Oğlum bu nasıl olacak?
Ne bize buradan girek. Biz de buradan girelim. Bir anahtarı. Şimdi biz bunları birleştirelim. Birleştir şunları. Box cutter. Güzel. Süper. Şimdi ikinci anahtarımızı oluşturduk. Çok güzel gidiyoruz. Mr. Meat kardeş geliyor. Burası açılmıyor ya. Bize buradan bakalım. Tamam, şimdi bu ikinci anahtarımızı alalım. Alpha Security Key. Tamam, güzel. <clears throat> Şimdi biz bunu buraya atalım. Diğer anahtarı alalım. Onu da oraya atalım. At kardeş. Çok güzel. Şimdi buradaki bir şey alalım. Key pass vardı ya, kontrol pass. Tamam, bunu biz bir şifreye girelim. Security pass'ı. Şöyle güzel. Tamam, girdik. Şimdi takalım anahtarları. Tamam, süper. Tak bunu. Bunu da takalım. Tamam, süper. Biz şimdi bu Andre'yi bulacağız. Hemen Andre'yi çağıracağız. Reis sen buraya gel buraya.
Everything ready? Let's go.
Gel gel gel.
I'm a good cop. I'm very brave.
Biraz hızlı ol. Gel gel gel.
I'm a good cop.
Lan gel lan. Koş.
I'm very brave. I went to.
Küçücük boyun var zaten.
I'm a good cop.
Keşke kapıyı açsaydı oradan girerdik ya. Neyse bir şey olmaz. Geldik zaten.
I'm a good cop.
Gel buraya.
I'm a good cop.
Gel. Gir içeri.
Great.
Çalıştır onu.
Now we just have to turn the levers at the same time so you can press the green button.
Ben bunu çalıştırayım.
3, 2, 1, now.
Tamam, güzel. Bunu çalıştıralım.
Damn, let's try again.
Tamam. Düğmeye basalım, kaçalım. Tamam.
It looks like it worked.
Rahat.
Yeah, get out of here fast.
Kaçıyoruz. Hadi polisler de gel. Oh be, sonunda ben dışarı çıktık. Güzel. Süper şekilde.
Calling on Unit 42 at Nebraska Correctional Institution.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone ve like atmayı unutmayınız.
Possibility 209A. Backup needed. Over.
Hoşça kalın. Görüşürüz. Yine dil çıkartıyor.